Merhaba kuzucuklarım. Nasılsınız? Umarım ki çok iyisinizdir. İyi değiliz Ceyda Hanım. İyi değiliz Ceyda abla. İyi değil Ceyda'm diyen birçok insanı şu anda karşımda sanki görüyorum, hissediyorum. Kiminiz sevgilisiyle ayrılıklar yaşadı, küstü. Çünkü çok zor gezegenlerden geçtik. Çok düzgün giden ilişkiler bile koptu. Hele ki yeni başlayan ya da gelgitli ilişkileri tamamen kökünden kopardı ve siz şu anda birçoğunuz acı çekiyorsunuz. Kimi sevgilisiyle ayrıldı, kimi evliliği bitti, kimi çocuğuyla yollarını ayırdı, kimi anne babayla, kimi kardeşleriyle. Şimdi burada yapacağımız bu ritüel geniş kapsamlı. Sevgilinizle ayrılmış olabilirsiniz, eşinizle ayrılmış olabilirsiniz, çocuğunuzla yollarınızı ayırmış olabilirsiniz. Anne ve babanızla dargın olabilirsiniz, küs olabilirsiniz. Kardeşler kardeşlere küs olabilir. O yüzden herkes bunu yapabilir ve göreceksiniz ki çok da güzel etkisini göreceksiniz. Kimler görsün bu etkiyi? Hadi ben konuşurken şöyle beğeni tuşuna basın. Beğeni tuşuna basan ve o yorumlara bol bol katılan ve videomuzu paylaşan herkes bu güzel benim enerjimle ve okuyacağı bu güzel esmalarla ve yapacağı bu güzel ritüelle en kısa zamanda kime kavuşmak istiyorsa inşallah kavuşur diyorum. Bakın şöyle bir güzellik yapacağım. Katılda destek bölümümüz var. Katılda destek verenler ve şurada hemen şöyle bakın tıkladığı zaman ilerletin. Remix'in hemen yanında teşekkür var. O teşekküre basan ve katıldan bize destek verenlere bu ritüeli, isimlerinizi ben zaten görüyorum. Katıldan destek verenlerin ve teşekkür tuşuna basanların onların ritüellerini ben yapacağım. Öyle bir güzellik yapacağım size. Çünkü çok güzel enerjiler var. Ve bu enerjileri doğru kişinin doğru enerjiyle yapıldığında çok daha iyi olacağını düşünüyorum. Destekteki tüm herkesin kimle ne derdi ne problemi varsa inşallah, inşallah, inşallah inanılmaz derece çözülür. Bakın mutluluğun sırları var. Katıl var. Abone olun hemen yanında. Her telefondan görünmüyor arkadaşlar. Maalesef ki onu çözemedik. Eğer kendi baktığınız telefondan göremiyorsanız başka bir telefondan bakın. Katılda mutluluğun sırları var. Oraya aldığınız zaman orada hem aşk hayatınızda hem genel hayatınızda parayla, aşkla, genel hayatta ne tarz probleminiz varsa orada inanılmaz güzel videolar var. Oraya mutlaka özel üye olun. Özel üyelerimiz görüyorlar sadece. Evet. Şu an ne yaşadığınızı bilmiyorum. Kimle ne yaşadığınızı bilmiyorum. Şimdi burada genel bir şey konuşacağız. Hani tabii ki karmik bir ilişki yaşıyorsanız bugünlerde karşı karşıya kesinlikle gelirsiniz. Çünkü karmik ilişkilerde maalesef ki bazı dönemlerde karşı karşıya yan yana getiriyor.
Bazı dönemlerde de ayırıyor. Bakın bu ister eşiniz olsun, ister sevgiliniz olsun, ister kardeşiniz olsun. Bir dönem bir bakıyorsunuz küslük, dargınlık var. Bir bakıyorsunuz pat diye bir sebep, bir neden oluyor. Barışıyorsunuz, bir yan yana geliyorsunuz. Sonra bir şey oluyor. Yine yollarınızı ayırıyorsunuz. İşte bu tamamen karmik ilişkilerdir. Tabii aile hiçbir zaman birbirinden kopamaz. Bugün biraz dargınlık yaşasa kardeşler olsun, evlat olsun, anne baba olsun bir şekilde barışmak, konuşmak zorundalar. Onların kırgınlığı, dargınlığı çok önemli değil. Önemli olan burada eşiniz ve sevgilinizde ne yaşadığınızı bilmiyorum. Bakın burada tabii ki genel bir çalışma olacak. Üste oynatma listesi var. Olacak. Lütfen boş kaldığınızda 3 tane 4 tane çok çok faydalı aşk ritüelleri var. Onlara mutlaka sevgili aşıklar bir kere yapın. Bakın inatçısı inadını kırmak için size çok büyük hatalar yaptıysa özür dileyip pişman olması için bir sürü bir sürü bir sürü video üstte oynatma listesi var veya videolar yazacak. Oraya tıklayın. Bugünleri iyi değerlendirin. Gezegenler açısından çok daha böyle etkili bir dönem. O yüzden küsler barışsın diye bu programı yapmak istedim. Videoyu çekmek istedim sizlere. Şimdi dediğim gibi sizleri çok iyi tanımıyorum. Ne tarz bir ilişki yaşadınız? Şimdi bize geldiğiniz zaman illa hayatınızdaki kişi illa gelecek diye bir şey yok. Bunu bir kere net söyleyeyim. Kimsenin özgür iradesiyle oynamayın. Bakın bize gelirsiniz, bakarız. Gerçekten düzelebilecek bir şeyse sizlere hem enerji hem esma çalışmalarıyla veya isim analizlerini birlikte yaparız. İlişki analizlerinizi yaparız. Evet, şu anki geçici bir kırgınlık, barışacak mısınız? Yoksa eğer barışmayacaksanız, geçici bir kırgınlık değilse seanslarımıza geldiğinizde, çünkü şu an genel bir konuşma var arkadaşlar, bilmiyorum ne yaşadığınızı, ne olduğunu. Eğer ki şu an geçici bir tartışmadan, ufacık bir şeyden ayrılmışsanız, birbirinize gerçekten sevgi varsa seansta işte dinlemek gerekiyor bunları. Bakarız ona göre çalışmalarla, esma çalışmalarıyla enerji o alanda yükseltir, güçlendirir ve yine dargınlıklar, kırgınlıklar ortadan kalkar ve aşkınızı yaşamaya devam edersiniz. Özellikle evli olanlar tabii ki Allah sizlerin yar ve yardımcılar olsun. Gezegenler vallahi kopardı kopardı attı. Ne diyeyim, ne diyeyim, ne diyeyim. O yüzden şu an sizi tanımıyorum. Ya seanslarda birebir dinlemek gerekiyor ki işte evet olmalı, yola devam etmeli misiniz? Hayır, koparmalı artık, olmuyorsa da olmuyordur yani. Yolunuza başka biriyle mi devam etmelisiniz? İşte bunları sizi tanımam lazım. Şimdi burada ne yapacağız? Bakın.
Her kimle barışmak istiyorsanız bu küslerin barışması için şöyle ne yapın biliyor musunuz? Bakın abone olun yanında hemen zil işareti var. Şimdi hemen benimle konuşurken oraya zil işareti tüm olana bir tıklayın. Ve bundan sonra bu küsme, dargınlığın gidermesi. Daha bununla alakalı bugünlerde bol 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 aşk sevgi üzerinde çalışmalar yapacağız. Onların hiçbirini kaçırmayın. Bugün olmadı diye hiç üzülmeyin. Belki yarın olacak. Belki bu videoda birçoğunuzunki olacak. Belki diğerinde olacak. Yani hiç aceleye gerek yok. Hedefim sensin aşk o diyeceksiniz. Yolunuza devam edeceksiniz. Önemli olan geldiğinde sizi mutlu edecek biri olsun. Yine aynı hatalarla gelecekse gelmesin. Özür dilemesini bilmeyen, şu an yine söylüyorum. Beyefendiye de ya da hanımefendiye de ayrıldığınız kişiyi de suçlamayalım. Şu an siz mi suçlusunuz? Karşı tarafla bunu bilmediğim için şu an genel konuşma yapıyorum. Birçoğunuzda işe yarayacağına inanıyorum. Eğer işe yaramıyorsa da olmuyorsa da gerçekten hakkınızda hayırlı biri değildir ki Rabbim yan yana getirmiyordur. Hiç üzülmeyeceksiniz. Okuduğum ve yaptığım her şeyi ibadetime say Rabbim diyeceksiniz ve karşınıza başka sizi mükemmel bir insanla karşı karşıya getirir ve Allah ondan sonra da niye ben bunun için bu kadar ağlamışım ya falan dediğiniz bir insanla sizi karşı karşıya getirir. Evet, ne yapıyoruz şimdi? Biliyorsunuz ki rızıkla, bereketle olan esmalarımızı sabah ezanı ve sabah ezanını sabah okuyoruz. Aşk olan sevgiyle, aşkla okunacak olan esmalarımız ve enerji çalışmalarımızı da lütfen 12 ve 12'den sonra yapmaya gayret gösterin. Ha, gün içerisinde okunmaz mı? Tabii ki okunur. Ama <coughs> çok pardon, 12 ve 12'den sonra okuduğunuzda bunu nasıl yapacaksınız? Şimdi güzel bilinçaltınızda şöyle bir imgeliyorsunuz. İşte onunla barıştığınızı, bakın eğer ki aranızda engeller varsa engeli kaldırma ritüeli var yukarıda. Onu bir yapın, onu bir yapın. Ondan sonra bunu yapın. Daha iyi işe yarasın. Şöyle imgeleyeceksiniz. Güzelce bir gidin. 3 kez yüzünüze su dökün bakın. Evet, aynanın karşısında baktınız şöyle kendinize. Biz barıştık. Bakın barıştık. Unutmayın bu kelimeyi kullanın. Biz barıştık. Çok mutluyuz. Kime yapıyorsanız, kime söyleyeceksiniz, kime okuyacaksınız. Biz barıştık. Evet, sonra güzel, sessiz, sakin bir yere oturuyorsunuz. Hafiften gözlerinizi kapatıyorsunuz. Tam 9 kez. Bakın 8 değil, 10 değil. Biz barıştık. Çok mutluyuz. Biz barıştık. Çok mutlu. Hadi bakalım şimdi kulağınız bende, gözünüz telefonda. Tam 9 kez bakın lütfen evladıyla küs olanlar, sevgilisiyle, eşiyle, çocuğuyla, her kimle, kardeşleriyle küs olup barışmak isteyenler. Kulağınız bende, elinizde telefon.
Biz barıştık. Çok mutluyuz. Paylaş. 9 kez olacak. Bakın unutmayın. 8 değil, 10 değil, 9. Hadi enerjiyi çalıştıralım. Hadi canlarım benim. Şimdi önce bir şöyle bir durun. Birlikte yapalım. Kiminle barışmak istiyorsanız şöyle bir gözünüzün önünden geçirin. Mutluluk tablonuzu şöyle bir mutlu olduğunuz bir anlar vardır mutlaka. Onunla mutlu olduğunuz anlara bir gidin. Hafiften gözleri kapatın. Benimle birlikte yapın. Kapat gözünü. Hafiften. Şu an hisset onu. Kime yapıyorsan, kimle barışmak istiyorsan. Çok mutlusunuz. Mutlu bir anınızı aklına getir. Bekliyorum. Mutlu bir anı. İmgele. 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 Şimdi onunla birliktesin. Çok güzel konuşuyorsun. Barıştınız. Mesajlaşıyorsun. Her şey eskisinden çok daha iyi oldu. Gözlerin kapalı, açma. Çok güzel. Her şey çok daha güzel. Her şey daha çok mükemmel. Evet. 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 Şimdi eline telefonu al. Barıştık. Çok mutluyum. Paylaş. Bekliyorum. Barıştık. Çok mutluyum. 2 etti. Paylaş. Barıştık. Çok mutluyum. Paylaş. 3 oldu. Yazalım arkadaşlar. Lütfen enerji çalıştıracağız. Lütfen üşeneceğim diye bu tarz şeyleri kaçırmayın. Tam anlamıyla yaparsanız çok fayda göreceksiniz. Barıştık. Çok mutluyum. Etti 4. Barıştık. Çok mutluyum. 5.'yi yazdık. Barıştık. Çok mutluyum. Bekliyorum. Yazın. Tam 9 kez yazacağız. 6'yı yazdık. Barıştık. Çok mutluyum. Yazın. Paylaş. Barıştık. Çok mutluyum. Barıştık. Çok mutluyum. Evet. Bakın bunu 21 gün boyunca yapacağız ama daha öncesinde de barışabilirsiniz. 21. günde barışabilirsiniz. 21 gün bittikten sonra da barışabilirsiniz. Pes etmek yok. Her gün giriyorsunuz benimle birlikte buraya barıştık. Aynı benim dediğim şekilde bu videoyla benimle birlikte yapacaksınız. Sonra kimle barışmak istiyorsanız alta müjdeli haberi bana vereceksiniz. Peki esma olarak ne okuyacağız? 200 kez Ya Vedud esmasını okuyacağız. Ne diyeceğiz? Kişi kimse, kızınızsa, oğlunuzsa, annenizse, eşinizse, sevgilinizse, anne ismiyle falanca oğlunun, falanca kızının, kendinizin bile olsa kendi adınızı söyle. Mesela çocuğunuzla dargınsınız, kendi adınızı ve çocuğunuzun adını. Kardeşinizse yine annenizin, ortak annenizin adı ve kimle barışmak istiyor. Eşinizse eşinin annesinin adı, sevgilisinin yine sevgilinizin annesinin adı, falanca oğlunun veya falanca kızının la barıştım, çok mutluyum. 200 kez Ya Vedud okuyorsunuz ve 114 kez de Ya Cami esmalarını okuyorsunuz.
Allah'ım hayırlı, hakkınızda hayırlı olanları hayırlı kılsın inşallah. Geciktiriyorsa belki güzelleştiriyor. İmkansızsa ona yapacak hiçbir şey yok. Kimsenin özgür iradesiyle oynamadan inşallah hakkınızda hayırlı olan kişilerdir de barışmalar sağlanır. Her gün lütfen 21 gün boyunca lütfen bu çalışmayı benimle birlikte yaparak altlara yazmayı ihmal etmeyin. Sevgili küs olanlar, küslerin barıştığı muhteşem dönemlere girdik. Bu dönemi güzel değerlendirin, enerjiyi güzel çalıştırın. Instagram adresime de bekliyorum. Ceyda _yaşam_koçu adresini. Telegram grubumuz var. 3 tane. Eğer Telegram grubumuzda yine güzel çalışmalarımıza katılmak isterseniz de WhatsApp'tan, asistanlarımızdan